Fenerbahçe Başkanı Ali Koç dün yaptığı açıklamada, İnşallah devletimizin de yolumuzu açmasıyla, Cumhurbaşkanımızın değerli destekleriyle, elimizdeki gayrimenkul projeleriyle Bankalar Birliği anlaşmasından çok kısa sürede çıkacağız açıklamasını yaptı. Kayış Dağı üzerindeki proje daha önce Temmuz ayında yapılacak Yüksek Divan Kurulu toplantısında Bankalar Birliği'nde çıkacaklarını açıklayan Başkan Koç'un bu açıklaması ise akıllara Kayış Dağı'ndaki Fenerbahçe Koleji arazisini getirdi. Depreme dayanıksız çıktı kolejin binası depreme dayanıksız çıktı. Yıkım raporu var, arazi yirmi altı dönüm. Şehir merkezinde değerli bir arsa. Sarı lacivertli yönetimin arazinin eğitim arazisi konumundan çıkarılıp gayrimenkul projesi yapılabilmesi için Çevre Bakanlığı ile görüşmelerde son aşamaya geldi. otuz yıllığına kiralandı. Fenerbahçe yönetimi ayrıca Kenan Evren Lisesi arazisini iki bin yirmi dört Kasım ayından itibaren otuz yıllığına kiraladı. Burası bir ticari alan, A V M ve otopark dahil ciddi bir proje çizildi. Cevap bekleniyor. Buradan gelecek parayla Fenerbahçe diğer inşaat faaliyetlerini finanse edecek.